Evet sevgili dostlarımız, Ardahan'dayız. Ardahan'da Güven Zahireciliği sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Güven Alihanoğlu'nu sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Burası nerede? Burası Kaptanpaşa Mahallesi. Ben onu keserim. Kaptanpaşa Mahallesi, Vali Hurşit Bey Caddesi, No on yedi. Değerli dostlarımız, merkez Ardahan'da değerli dostlar. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. sıfır beş yüz otuz altı dokuz yüz altmış yedi seksen üç seksen dokuzdan ulaşabilirsiniz. Bir tane daha te- telefon numarası veriyorum. sıfır beş yüz otuz dört sıfır altmış yedi otuz dokuz çift sıfırdan da ulaşabilirsiniz. Bir telefon numarası daha veriyorum. sıfır beş yüz otuz dokuz sekiz yüz kırk altı yirmi iki doksan beşten de ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? Güven Zahireciliği, değerli dostumuz Güven Alihanoğlu'nu sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Güven Zahireciliği sizlere tanıtıyoruz. Burada arpa, buğday, yulaf, Gülen Zahirecilik'te aynı zamanda kömür, un, yem, her bir türlü burada ihtiyaçlarınıza uygun en güzel burada Bayramoğlu yemi de buradan temin edebilirsiniz. Kaya tuzu da var. Burada yine kömürlerimizi görüyorsunuz. Kış ayındayız. Her türlü burada besin aynı zamanda ürünlerinde buradan temin edebilirsiniz değerli dostlarımız. Evet değerli dostlarımız, şimdi ne yapıyoruz? Bu güzel mekanı sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet değerli dostlar, görüyorsunuz burada unlarımız, Bayramoğlu unu, Fedaioğlu unu buradan görüyorsunuz. Burası e, sizlerin aynı zamanda ev ihtiyaçlarınıza, unlarınızda ve de
Yulaf çeşitlerimiz var. Hem Polat'ta hem Sivas.
evet,
Ee, arpa çeşitlerimiz var. Ardahan'ın yerli arpası.
evet çok güzel.
Ee, aynı zamanda moringamız var.
Evet çok güzel.
Buğday, yerli buğday.
Ben aynı zamanda Güven Bey'e veriyorum mikrofonu. Evet değerli dostlarımız, şimdi Güven Bey'le beraber tanıtımlarımızı yapalım inşallah. Değerli dostumuz merhaba.
Merhabalar.
Böyle buyurun.
Teşekkür ettim. Ee, ben e, iki bin birden beridir Ardahan'da esnaflık yapıyorum.
Çok güzel maşallah. Tebrik ederiz.
Ee, iki bin on beş yılından bu yana zahire sektöründe hizmet ediyorum.
Evet çok güzel.
Zahireciliği ilk Ardahan'a getirenlerden biri benim.
Evet çok güzel. Tebrik ediyorum sizleri.
Ee,
Biz tanıtımımızı yapalım, röportajımızı yapacağız inşallah.
İnşallah.
Evet. Böyle unlarımızı bir tanıtalım.
Tamam.
Bayramoğlu unu satıyorum. Fedaioğlu un satıyorum. Aynı zamanda Mir unu satıyorum. Bir de mis unu satıyorum.
Çok güzel. Tebrik ediyoruz.
Ee, yem çeşitlerimizde Bayramoğlu yem grubu var bizde.
Evet. Evet.
Ofis yemin yem grupları var. Bir de Hasel yem gruplarını satıyorum.
Çok güzel. Tebrik ediyoruz. Şöyle geçelim abi.
Ee, kömür olarak da ak kömür satıyorum. Bir de yerli kömürümüz var, Şırnak.
Çok güzel. Tebrik ediyoruz. Sağ olun.
Şırnak'ın yerli kömürünü satıyorum.
Şekerimiz de var aynı zamanda.
Tabii Ercan şeker grubumuz var.
Evet.
beş kilosundan tut elli kilosuna kadar Ercan.
Ey maşallah. Çok güzel.
Evet.
Tebrik ediyoruz.
Ee, şeker çeşitlerimizi satıyoruz. Ee, aynı zamanda tohum çeşitlerimiz var.
Evet.
Tohum çeşitlerimiz e, yulaf olarak Polatlı satıyoruz. Burada çok da tutuluyor. Bir de Sivas'ın yulafını satıyorum.
Çok güzel. Evet.
Sivas'ın yulafını satıyorum. Ee, arpa, yerli arpayı tavsiye ediyoruz ve onu satıyoruz.
Çok güzel.
Buğday, yerli buğdayı. Ee, korunga, yer, yerli kor, korunga.
Evet.
Bunları da temin edip satıyoruz aynı zamanda.
Çok güzel.
Ee, biz iki bin on beş yılından beridir Ardahan'a hizmet ediyoruz.
Çok güzel.
Çok kaliteli bir hizmetimiz var.
Hey maşallah.
Burada alışverişlerimizde e, aynı zamanda servislerimiz var. Ee, ödeme yapıldıktan sonra, sipariş verildikten sonra kapıya teslim ediyoruz.
Hey maşallah.
Evet.
Güven Bey.
Evet.
Yani adınız üzerinde güvenilir bir firmasınız.
Tabii biz zaten kendi ismimin üzerinde güven tem- e, temeli adı altında biz burayı kurduk.
<laughs>
E, müşterilerimiz de bize güvendi.
Çok güzel.
E, gün güne müşterimiz de kat kat arttı.
Evet. Hey maşallah. Ne güzel.
Ardahan'a hizmet ediyoruz.
Maşallah. Tebrik ediyorum. Bir de burada çaylarımız da var değil mi?
Evet. Çaysan'ın bayiliğini almışım Ardahan'da.
Evet.
Çok da tutuldu. Çok da güzel satılıyor.
Hey maşallah.
E, Çaykur da satıyorum. Çaykur da güzel bir çay.
Değil mi?
Evet. Evet.
Evet.
E, istiyorsanız içeri geçelim. Burada da tanıtabilirim.
Tabii tabii tabii. Burada.
E, arpa unu satıyoruz.
Evet.
E, arpa unu özellikle e, hayvanlardan e, köpeklere kullanıyorlar.
Evet.
E, zaten köpeklerin olmazsa olmaz tek bir gıdası var. O da arpa unu.
Hey maşallah.
Yani mama yerine onu kullanıyorlar Ardahan'da.
Değil mi?
Tabii tabii.
Evet.
Onda e, hiç olmazsa duyuralım. E, un çeşitlerimizden işte mis unumuz var, Bayramoğlu unumuz var, Fedaioğlu unumuz var.
Her türlü unu burada aynı zamanda.
E, tabii tabii bütün çeşitlerimiz mevcuttur aynı zamanda.
Çok güzel.
E, içeri geçelim istiyorsanız.
Evet, geçelim değerli dostumuz.
Hı hı.
Sağ olun, var olun.
Hı.
Çok teşekkür ediyorum ben sizlere. Aynı zamanda çok güzel bir eczanemiz var aynı zamanda.
Burada da ben teşekkür ettim. Ben teşekkür ettim. E, evet. Burada da ufak bir perakende grubu yapmışız kendimize göre.
Evet.
E, örneğin Mahmudo'nun kahvesi var. Üçü bir arada falan.
Evet.
Orlet çeşitlerimiz var.
Evet, çok güzel.
E, çay grubumuz işte Rize çay, Tiryaki çay, Çaysan.
Maşallah. Çok güzel.
Evet, bu kadar.
Tebrik ediyorum. Helal olsun.
Evet.
Evet sevgili dostlarımız, Ardahan'dayız. Ardahan'da gönlü, kalbi, yüreği sıcak insanların içerisindeyim değerli dostlarımız. Doğu denilince güzel insanlar akla gelir. Doğu denilince ezilmiş insanlar akla gelir. Doğu denince misafirperver insanlar akla gelir. Doğu deyince hümanist insanlar akla gelir. Doğu deyince esnaflığın en kaliteli, en yürekli insanları akla gelir ve de Doğu gelince birlik ve beraberlik akla gelir diyoruz. Ben bir seneden beri Doğu'dayım. Ben Doğu'ya değerli dostlar doyamadım, doyamayacağım. Geç kaldım ben Doğu'yu tanıtmak için. Gerçekten bazı medya grupları biz Doğu'muzu maalesef e, ziyadesiyle anlatamadılar. Ama Doğu'nun insanları o kadar güzel insanlar ki ben e, doyumsuz bir şekilde Doğu'nun insanlarıyla birlik içindeyiz, beraberlik içindeyiz. Hakikaten e, bu insanlar, Doğu'nun insanları Batı'nın insanlarından daha insancıl, daha böyle misafirperver insanlar. Bunu televizyon programlarımda da anlatıyorum. Şimdi de yürekten anlatıyorum. Ben onları çok seviyorum. Onlar da bizi çok seviyorlar. Onlar yüreği, kalbi, böyle yüzü güleç insanlar. Bir de değerli dostlarımız, en çok sevdiğim insanlar, hakikaten Doğu'nun insanları orijinaldir. Doğu'nun insanları hümanist insanlardır. Bir de en çok baba oğul o kadar birbirlerine saygılı, sevgili insanlar ki burayı aynı zamanda e, oğul baba, yani
Bir oğlumuz daha var, o da serviste şu anda.
değil mi, serviste, değil mi?
He, o da serviste. Evet.
Ya gördün mü? Serviste bırakmazlar. Babayı bırakmazlar. Babayı orta yerde bırakmazlar. Gerçekten öyle güzel insanlar ki bunlar tam böyle baba oğul karakterini, kişiliğini en güzel yaşayan, yaşatan insanlar. Helal olsun diyorum. Batı'da bunu artık çocuk babasından bezmiş, baba çocuğundan bezmiş. Bunları görüyoruz ve ben üzülüyorum.
Ne istiyorsan yardımcı ol arkadaş.
Ama Doğu'da, Doğu'da gördüğümüz zaman bu güzelliği hakikaten çok seviniyoruz. Ve değerli dostlarımız, şu an neredeyim ben? Güven Zahirecilikteyim ve de Güven Alihanoğlu'ndayım. Hakikaten kalbi yüreği güzel insan. Öncelikle merhaba.
Merhabalar.
Değerli dostum, nasılsın?
Teşekkür ederim.
Yüreği kalbi güzel insan. Maşallah, subhanallah. Bu sektörde kaç seneden beri berabersiniz çocuklarınızla?
Ben iki bin on beşten beridir bu sektördeyim. Ama esnaf olarak doksan bir yılından beridir Ardahan'a hizmet ediyorum.
Öyle mi?
Evet.
Helal olsun sizlere.
Çeşitli dallarda biz ailece hizmet vermişiz.
Değil mi?
Esnaflık bizim babamızdan kalan bir meslek ve böylece de devam ediyoruz.
Hey maşallah, subhanallah.
E, zahirecilik sektörünü ben Ardahan'a getirdim.
Değil mi?
Tabii.
Helal olsun.
iki bin on beş yılında zahire sektörünü Ardahan'a tanıttım. Hayvancılık sektörüne hizmet etme amacıyla, aynı zamanda tarıma hizmet etme amacıyla bu işi yaptım.
Tohumun bütün çeşitlerini ben getirdim Ardahan'a.
Değerli dostlarımız, e, devam ediyoruz. Güzel insan.
Ardahan'a ben iki bin on beş yılında zahire sektörünü getirdim. Maksatım insanlara daha iyi hizmet verebilmek. Ben e, servis anlayışını getirdim.
Hey maşallah.
Yani tabii hizmet et, etmek için.
Hizmet vermek için değil mi? Evet.
Mesela tarıma e, çok önem verdiğimden dolayı tarımın e, tohum çeşitlerinde sıkıntı çekiyordu Ardahan. Ben bunu buna bir köprü olarak Ardahan'a hizmet ettim, köprü oldum ve tabii tabii getirdim.
Tohum konusunda değil mi? Ne güzel, ne güzel.
Bütün tohum çeşitlerini getirdim ve sattım ve insanlar çok da randıman aldı bu konuda. İnsanlar bize güveniyor. Bizim sektörümüz de e, çok kaliteli bir sektördür. Aynı zamanda hayvancılık üzerine biz hizmet ediyoruz. Hayvancılıkta da bütün yem çeşitlerini getirdim.
Hey maşallah.
Hangisi? Bir kere Ardahan'da dana yemi bilmiyorlardı iki bin on beşten önce dana yemini, e, eksport yemini bilmiyorlardı.
Evet. Değil mi?
Tabii e, aynı zamanda süt yemlerini bilmiyorlardı. Biz bunları insanlara anlattık, tanıttık. Şimdi herkes biliyor bunu.
Hey maşallah. O güveni verdim diyorsun.
E, tabii o güveni verdik.
Çünkü isminiz Güven. Değil mi?
Evet, evet doğru. İsmimiz Güven. Ee, ismimize,
İsminizi aynı zamanda yaşatıyorsunuz.
ismimize de layığız.
Değil mi?
Tabii.
Helal olsun.
Ee, yani anlatacağımız bu kadar. Ardahan soğuk bir memlekettir ama insanları çok sıcak.
Is çocuk.
Tabii sıcacık.
Aynen.
Ee, insanlara siz güven verirseniz insanlar da sizi ödüllendirir.
Teve teveccüh eder.
Tabii ödüllendirir.
Aynen. Ödüllendirir. Doğru.
Yani Ardahan'da e, ben hemen hemen bütün köylerine hitap ediyorum.
Evet.
Yaklaşık e, Hoşvan'ın yirmi dört paralel köyü var.
Evet.
Komplesine hizmet ediyorum.
Hey maşallah.
Düz Ardahan'ın köyleri var.
Hey maşallah.
Çevre Ardahan köyleri var.
Maşallah.
İlçeler var. İlçelerin de köyleri var. Hepsine hizmet ediyoruz.
Hey maşallah. Ne güzelsin.
Elimizden geleni yapıyoruz yani.
Sana helal olsun Güven abi.
Teşekkür ettim. Sağ olun. Sağ olun.
Vallahi helal olsun. Evet. Oğlunu bir tanıyalım. Güzel insan.
Merhabalar, ee, Sedat Alihanoğlu ben.
Evet Sedat'cığım.
Ee, Güven Alihanoğlu'nun oğluyum ben.
Ne güzel.
Ee, normal şartlarda ben e, eğitim hayatımı hani beden eğitimi öğretmenliği ben bitirdim.
Evet.
Ee, ticarette de biraz daha yani daha çok ticarete e, bağlıydım. Yani da, ticareti daha çok beceriyordum.
Üniversite mezunu ama esnaf olarak devam ediyor.
Değil mi?
Aynen.
Evet.
Normal şartlarda ben gençlik merkezi aynen gençlik merkezi falan kazandım ama buradaki ticaret anlayışım biraz daha fazla olduğu için ticaret ticarete devam ettim.
Beden eğitimi öğretmenisin. Değil mi?
Tabii.
Çünkü baban sana onu güvenle vermiş.
Tabii o, bir de e, çekirdekten bu şeyi aldım hani.
Evet.
Yani aile
Bu eğitimi çekirdekten aldım.
Değil mi?
esnaflığı seviyor.
Esnaflığı hani sekiz yaşından beri ben ticaretin içindeyim. Yani daha farklı ticaretler yaptık. Sebze, meyve.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı hı. Evet.
Baban seni sevmeseydi, burayı sevdirmeseydi var ya, öğretmenliği bırakmazdın.
Yok bırakmaz tabii. Sporla uğraşıyorum. Normal şartlarda ben.
Baban seni buraya bağlamış resmen.
Hı hı.
Neyle? Sevgisiyle.
Tabii.
Sana ne yapmış? Gönül olmuş, gönüldaş olmuş, seni sevmiş ve seni yanına çekebilmiş.
Hı hı.
Ne güzel de yapmış değil mi?
Tabii. Tabii tabii.
Baban çok güzel ama. Güven verici bir tabiatı var. Böyle sakin bir insan, tatlı bir insan.
Evet.
Seni dinliyorum güzel insan.
Ee, soru soru cevap halinde gidelim.
Valla sen şunu söyleyeyim.
Hı.
Ee, ben şunu anladım.
Hı hı.
Değerli dostum. Gerçekten güzel insan. Değerli öğretmenim aynı zamanda. Ee, öğret öğretmenlik mesleği kutsaldır.
Tabii.
Ama en kutsal olanı da babanın yanında olmaktır.
Tabii babana, atana destek veriyorum.
Değil mi? Destek vermek.
Tabii destek veriyorum.
Evet. Sen ee, tabii ki
Aynı zamanda bu e, tarımla ilgili bütün kartlarda satışlarımız var.
evet.
altı aya varan e, vadet seçenekleri var.
Çok güzel.
Bir de Tarfin diye bir tane firma var. On,
Evet.
Türkiye çapında.
onunla da anlayış
Türkiye çapında.
Ha, iki bin tane bayisi var şu an.
anlaşmamızı yaptık.
Çok güzel.
Biz şu anda onun üyesiyiz.
Hey maşallah.
E, Tarfin üzerinde on iki aya kadar vade seçeneklerimiz var.
Değil mi? Evet.
İnsanlarımıza daha
Burası çok önemli değerli dostlar.
tabii insanlarımıza daha kolaylık tanıyabilmek için.
Evet. Değil mi? Kolaylık olsun.
Zaten bizim sektörümüz e, nasıl anlatayım? E, altı ay veya bir yıl ancak ürünlerini alabiliyor.
Doğru.
Danasını satabiliyor, e, sütünü satabiliyor, paraya çevirebiliyor.
Değil mi? Ürünlerini satabiliyor.
Tabii, tabii ürününü paraya çevirebiliyor, hasatını alıyor. Ondan sonra ödemesini rahat bir şekilde yapabiliyor.
Rahat bir şekilde yapıyor.
Tabii.
Aylıkçı değil tabii bizim insanlarımız aylıkçı değil tabii.
Değil mi? Değil mi?
Ya bizim insanlarımızda şimdi şöyle bir durum var. Adam e, diyelim inekçilik yapıyor. Adam danasını alıyor, sütünü alıyor. E, danasını bir sene içinde bir milyara satacağı danayı otuz bin liraya satıyor. Bir sene bakıyor. Ama e, yem mem alımlarında mesela insanlar zor, zor zorlanıyor yani. Alamıyor adam.
Değil mi?
Yem, yemen para verecek, mazottan para verecek ya da tohumdan para verecek.
Evet. Önce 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 yemini vadeli alıyor, büyütüyor,
Çünkü her şey çok pahalı. Tabii. Tabii vadeli alıyor, büyütüyor. Bir sene sonra çok kolay bir şekilde kapatabiliyor. Vadeli bir seçim.
tak satıyor.
Tabii.
Hem e, hem kendisi para kazanıyor hem de esnafına para kazandırıyor.
Aynen. Tabii tabii. Şu an mesela adam peşin alsa otuz bin liralık danasını bu beşe satmak zorunda kalacak. Bu şekilde zarar edecek.
Aynen.
Üretici bu şekilde bitmiş oluyor.
Siz de arada büyük bir destek veriyorsunuz.
Tabii destekçi oluyoruz.
Üreticiye destek
Aynen.
Evet.
oluyoruz.
Ne güzel.
Ya bir de şöyle bir durum var. Hani e, şu an zaten ürünler başlı başına her şey çok pahalı. Ya şu şekilde yani biz en uygun fiyatlara ürünlerimizi satıyoruz ama şöyle bir durum var. Hani eski şeyler yok, alımlar yok. Hani ne olması lazım? Fiyatların bence biraz daha iyileşmesi lazım. Ya çiftçilere destek verilmesi lazım.
Değil mi?
Esnafların eski kar marjları yok. Eskiden biz yüzde onla biz mal satıyoruz. Şimdi yüzde üçle satıyoruz, zorlanıyoruz. Hani yani kar marjlarımız düşmüş ama insanlar hani alsın,
Ya.
Alım,
Gene
faydalansın diye şey
alım,
değil mi?
yapıyoruz.
alım biraz düşmüş yani.
Ü-
Yüzde yetmiş düşmüş.
Tabii düşmüş.
üretsinler değil mi?
Tabii.
Üretsinler.
Tabii tabii.
Aynen.
Yani üretebilmeleri için,
Biz kar marjımızdan kısıp
Evet.
üretebilmeleri için devletin daha çok destek vermesi gerekiyor.
tabii.
Evet.
Örneğin bu e, çiftçilik üzerine, tarım üzerine e, sıfır derecelerde e, teşvik kredileri verilmesi gerekiyor.
Değil mi?
Hayvancılık üzerinde gene aynı şekilde. E, Ardahan güzel bir memlekettir.
Çok güzel.
Ama Ardahan'ın kışı çok uzun.
Evet.
Ardahan'ın kışı e, diyebilirim ki altı ay yedi ay sürüyor. E, bu süreç içerisinde buna yakıt lazım insanlara.
Değil mi?
E, yakıt da çok pahalı. Doğalgaz olsun, kömür olsun çok pahalı.
İkisi de çok pahalı.
E, insanlar bu konuda çok zorluk çekiyor.
Evet.
E, altı yedi ay içerisinde hayvanlara yem vermesi gerekiyor. Ama e, kaba yem olsun ama ince yem olsun. E, bunlar da maliyetleri çok yüksek.
Tabii.
E, maliyetlerin düşmesi için üreticilik olması gerekiyor. Tarım olması gerekiyor.
Doğru.
E, tarım ve e, hayvancılık sektörüne devlet destek verirse, el atarsa e, bunlar da düzelmiş olacak. Özellikle mazotun fiyatının düşmesi gerekiyor.
Düşmesi lazım.
Değil mi?
Yakıta çalışıyoruz değil mi şu an?
Değil mi?
E, şu anda yakıt en büyük problemimizdir yani.
Yakıta çalışıyoruz.
Biz mesela burada servis yaparken biz önceleri servislerde ücret almıyorduk.
Evet, evet. Evet.
Şimdi ücreti yansıtmak zorundayız.
Değil mi?
Çünkü maliyeti çok yüksek.
Evet, evet.
Yani biz gidiyoruz bir milyarlık bir mazot alıyoruz servis araçlarımıza.
Doğru.
Bir tanesi bir milyarı bir günde bitirip geliyor.
Ya.
O da çok büyük bir maliyettir.
Doğru.
Ee, ister istemez biz de müşteriye yansıtıyoruz. Müşteriye yansıttığımız zaman da maliyetler yükseliyor.
Evet.
Maliyetler de yükseldiği zaman satışlarımız azalıyor.
Anladım.
Yani budur.
Değerli abicim.
Ben teşekkür ediyorum size.
Evet. Ben de.
Bizi konu ettiğiniz için, bizi YouTube'da olsun,
Ne demek? Ne demek? Baş tacısınız.
Bağımın kendi şeyi de var bu arada.
internette olsun.
Çiftliği de var. Hayvancılık yapıyor.
Evet. Değil mi?
Ee, aynı zamanda ben hayvancılıkla da uğraşıyorum.
Hayvancılık yapıyor.
Hey maşallah.
Tabii tabii.
Ondan bahsetmiyor.
Maşallah.
Benim Güven Alihanoğlu e, çiftliği adı altında bir çiftliğim var bu çevre yolun üstünde.
Ama destek almak için burada.
Evet.
Ben e, hayvancılık üzerinde üreticilik yapıyorum, besicilik yapıyorum. E, burada da benim Ardahan'a bir nebze de olsa katkım vardır illaki.
Var. Maşallah.
Evet.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Güven Bey.
Biz kardeşler olarak, biz kardeşler olarak hepimiz esnafız Ardahan'da.
Sağ olasın. Maşallah.
Bütün yatırımlarımız da Ardahan'dadır.
Değil mi?
Biz burada kazandığımız parayı sağa sola yatırmadık.
Ne güzelsin.
Komple Ardahan'a, kendi memleketimize yatırdık.
Ne güzelsin be değerli dostum.
Burada da kendimize gurur duyuyoruz yani.
Vallahi ben de sizlerle gurur duyuyorum gerçekten. Çok keyif aldım sizlerle röportaj yaptığım için. Evet değerli dostlarımız, iki gönül insanı, birisi oğul, birisi baba, bir aradalar. Güzellikler koyuyorlar ortaya. İnanılmaz derecede birlik ve beraberlik olmuşlar. Ne güzel. Rabbim de onlara destek veriyor. Rabbim de onlarla beraber. Ben ne diyorum en son? Sevgiyle kalalım, hoşça kalalım. Her daim nerede kalalım? Güven zahirecilikte kalalım. Değerli dostlarımız diyoruz sizlere. Sağ olun, var olun güzel insanlar.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Eyvallah. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Eyvallah.
Yüreğinize sağlık.
Eyvallah. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.